Devri sürefa bitti paşa.
Haklısınız hünkârım.
Rus elçisine söyleyiniz ki Haşmetli İmparator cenapları Elçi Bey'in irad ettiği teminat-ı dostiden pek memnun olmamıştır. Osmanlı İmparatorluğu yedi cihan imparatorluğudur. Ve öyle kalacaktır. Paşa, artık Avrupa'nın bildiği o hasta adam değiliz.
O olmasaydı, Kurtuluş Savaşı yapılmasaydı.
Kaç kere söyledim şu elektrikli basamaklara bir bakım yapın diye.
Tiz zamanda.